Çocuklarımızın güvenliği ve hukuki sorunlar, günümüzün en önemli toplumsal konularından biridir. Çocuklar, toplumun en savunmasız bireyleri olarak çeşitli şiddet, istismar, ihmal ve erken evlilik gibi risklere maruz kalabilmektedir. Ayrıca, çalıştırılmaması gereken yaşlarda iş gücüne dahil edilme ve suça sürüklenme gibi durumlar da çocukların karşılaştığı hukuki sorunlar arasında yer alır. Bu sorunların önlenmesi için ailelerin ve toplumun duyarlı olması büyük önem taşır. Çocukların korunması, güvenli bir ortamda yetişmeleri, temel ihtiyaçlarının karşılanması, eğitimlerinin sürdürülmesi, çalıştırılmamaları ve erken yaşta evlendirilmemeleri gibi önlemlerle sağlanabilir. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği de çocuk haklarını ve genel toplumsal adaleti etkileyen bir sorundur. Kadınlar, eğitim, istihdam, siyasi katılım ve karar alma süreçlerinde erkeklere kıyasla daha az temsil edilmekte ve şiddet ile ayrımcılığa maruz kalabilmektedir. Çocuk işçiliği ise, çocukların yasal çalışma yaşının altında çalıştırılmasıyla hem fiziksel, zihinsel hem de sosyal gelişimlerini olumsuz etkileyerek eğitim haklarını engeller. Hukuki sorunlar, kişiler arası, kişilerle devlet arasındaki veya devletler arası ilişkilerde ortaya çıkabilir, ceza hukuku, medeni hukuk ve idari hukuk alanlarında farklı türlerde sorunlar yaşanabilir. Hukuki sorunların çözümü genellikle mahkemeler aracılığıyla sağlanır, ancak arabuluculuk, uzlaştırma ve tahkim gibi alternatif çözüm yolları da kullanılabilir. Akran zorbalığı, öğrencilerin fiziksel, sözlü, psikolojik veya siber yollarla mağdur edilmesi olarak tanımlanabilir ve düşük özgüven, aile ortamı veya medyada şiddet içerikli görüntüler gibi çeşitli nedenlerle ortaya çıkar. Bu tür zorbalığa karşı farkındalık eğitimi, okul politikaları ve aile desteği önemlidir. Hakaret ve nefret suçları, bir kişinin onur, şeref ve haysiyetine veya ırk, cinsiyet, dini ve diğer özelliklerine yönelik saldırıları kapsar ve cezai yaptırımlara tabidir. Kişisel verilerin güvenliği de günümüzde kritik bir konudur, güçlü şifreler, güvenlik yazılımları ve dikkatli paylaşım ile korunabilir. Hukuka aykırılıklar ise, suç, haksız fiil veya sözleşmeye aykırılık şeklinde gerçekleşebilir ve ceza, tazminat, ekonomik ve sosyal yaptırımlar ile sonuçlanabilir. Bireysel, toplumsal ve devlet önlemleriyle hukuka saygı teşvik edilerek toplum düzeni korunabilir. Sonuç olarak, çocukların ve kadınların haklarının korunması, hukuki sorunların çözümü, akran zorbalığı ve nefret suçlarının önlenmesiyle.